Kanalımda bugün sizlerle içerisine pasta süsü kullanarak yapmış olduğum kolay mı kolay, lezzetli mi lezzetli kurabiye tarifini paylaşacağım. Gerekli olan malzemeler karşınızda, aşağıda da her aşaması yazmakta. Genişçe bir kap içerisine oda sıcaklığında 150 gram margarin veya tereyağını, 1 adet yumurtayı, 1 su bardağı pudra şekerini alıyoruz ve çırpıyoruz. Çırptıktan sonra üzerine yarım su bardağı nişasta, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 paket vanilin, 1 tatlı kaşığı hamur kabartma tozu ve yaklaşık 3-4 su bardağı kadar unu da yoğuruyoruz ve son olarak 1 çay bardağı pasta süsünü de ekleyip ele yapışmayan yumuşak bir kurabiye hamurunu elde etmiş oluyoruz. Avucumuzda ceviz büyüklüğünde yuvarlıyoruz. Yağlı kağıt serili fırın tepsisine dizip bıçak yardımıyla üzerine çizikler atıyoruz. Önceden ısıttığımız 175 derecelik fırınımızda yaklaşık 25-30 dakika pişiriyoruz. Bu süre fırından fırına göre değişiklik gösterebilir, kontrollü olarak pişirebilirsiniz. Oda sıcaklığında soğuttuktan sonra da bir kap içinde de uzun süre muhafaza edebilirsiniz. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.